Ben baba.
Efendim? İneklerin yanına geldik mi Mustafa?
Evet geldik baba.
İneklerimizin yanına geldik. Sinirliyle oynamak ister misin? Bak burada sinirli var. Dur bakalım, bir dakika bekle.
Oynamış ama baba.
Eyvah.
Baba.
Eyvah.
Baba. Ben senin yanında da şuraya sokabilir miyim?
Bak sinirleniyor, gördün mü inek?
Hı? Baba. Baba neden yaptın? Suya.
Temizlensin diye.
Baba şurada da. Şurada da samur var baba.
Evet oğlum.
Bak bunu bile samur yaptı baba.
Yaptı mı?
Evet.
Bak ineğe bak. İneğe bak, bizim yanımıza gelmiş, gördün mü ineğe?
Hı hı.
Ayakkabım çamur oldu ya.
Evet baba.
Temizleriz artık.
Evet baba.
Bak şu inek sana ters ters bakıyor. Sana kızmış herhalde Mustafa. Arkandaki inek.
Baba baksana.
Bak bak. Bak inek ne yapıyor?
Samur yapıyor. Samur mu?
Bana gelir ama, bana gelir, yapma.
Hı?
Bak arkandaki çamurdan yap hadi bak. Arkanda da var.
Samur yapmıyor. Baksana.
Yapıyor yapıyor. Bak inek su içiyor. Hopurtata hopurtata. Höpürtete höpürtete. Gördün mü nasıl su içiyor? <laughs> Bak.
Nereden bakayım ona? Göremedim.
Nasıl su içiyormuş o?
Göremedim. Göremedim baba.
Neyi göremiyorsun işte, görünüyor ya.
Nerede?
O kadar da görünmez. Yaklaş biraz daha. Yaklaş, içine bak. Bak içine, yaklaş. Biraz daha yaklaş. Yaklaş, korkma korkma. Yaklaş, biraz daha yaklaş.
Ne? Ne oldu?
Yaklaş, bir adım daha at. At bir adım daha at. Atmadın ki. At bir adım, at bir adım, taşlara basabilirsin. Orası çamur değil. <laughs> Senden korktu ya. <laughs> Senden korktu ki o.
Baba şunlara gidelim mi?
Nereye?
Şunlara gidelim mi?
E gideceğiz ona. Birazdan gideceğiz ona.
Tamam.
Bu buradaki bak sinirliymiş. Bir bakalım ne yapacak o. Ona bakalım. Gelemez ki o buraya. Bak buradaki sinirli ineğe bak. Baksana şuna bak şuna. Şuna bak şuna. Oo nasıl bakıyor bize.
Baba ben ben şuralarına şuralarına aldım.
Şuna sopayla yaklaş bakalım bir şuna.
Hı.
Buradaki ne oğlum?
Hı.
Öteki taraftan tut.
Hı. Tamam annesi var.
Şuna yaklaş bakalım kaçacak mı? Taşların üstüne doğru git. Senden kaçacak mı acaba? Geçebilirsin oradan. Ha?
Hastası.
Biraz daha yaklaş. Sopanı göster. Demire vur bakalım sopayı demire.
Baba. Hangisine bu?
Buna buna.
Ama baba aramıyorsan.
O gitti ki. Bu gidecek mi? Bak bakalım buradaki gider mi? Ondan korktun mu sen Mustafa? Sert sert bakıyor bize. Korktun mu?
Baba samur yapıyor.
Hmm.
Baba başka sağladı bu. Bak bu da samur oldu.
Bana getirme çamuru bak. Benim üstüme geliyor çünkü. Bak hala ters ters bakıyor bize buradaki. Bak şimdi ona bir tane taş atacağım. Bir tane küçük taş atacağım demire doğru.
Baba sen şuraya gel.
Korkmadı, gördün mü? Demire attım ama içeri değil. Bak şuradaki demiri vurdum ben.
Baba biz o şuraya.
Hala kızıyor bak. Bize sinirleniyor, gördün mü?
Baba sana da tuttu.
<laughs> Ödüm mü koptu? <laughs> Mustafa.
Evet. Birisi atma baba.
Büyük taşta Mustafa korkmuş. Mustafa. Bak bu inek korkmuyor ama. Bak ters ters bakıyor hala bize. Sinirli bu galiba. Neden bu kadar sinirlenmiş sence?
Baba birileri onlar düşmüştü, onlar onlar düşmüştü.
Evet. Mustafa'ya göre birileri onu kızdırmıştır diyor.
Evet.
O da onlara kızmıştır diyor. Daha doğrusu birileri ineğe kızmış. İnek de onlara kızmıştır diyor. Doğru olabilir mi? Kim gelmiştir ki bunların yanına?
İşte benden.
Pis adam. Kimse gelmiyor bunların yanına. Burada yalnızlar. Bence yalnız kalmak istedikleri için kızıyorlar.
Değil mi? Hala kızıyor bak.
Daha da güzel.
Sen ne yapıyorsun orada?
Ben de sana yapıyorum sabah.
Sen çamur yapıyorsun.
Yapmalısın baba. Bizim baba zor değil. Baba.
Efendim?
Baba balık da yapacağım ben.
Bakalım.
Balık da yapacağım.
Balık yoktur orada, var mı? Kızgın inek. Sen niye kızıyorsun bakalım? Ha? Şşş, bak benden korktu kaçtı bak.
Otsa karadım baba.
Çok da korkmuyor.
Otsa karadım baba.
Yakaladın mı?
Otsa karadım. Baksana. Baksana baba baba. Baba baksana. Otsa karadım.
Tamam, bu kadar yeter.
Baba otsa karadım.
İnekçik. Bay bay inekçik.